üç D Tasarım Okulu'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle V-Ray P B R kullandığımızda Displacement'a bağladığımız şu siyah beyaz görsellerden ötürü köşelerde böyle problem çıkıyorsa bunu nasıl düzeltebiliriz? Bunu anlatacağım. Çok basit, tek bir tıkla. Arkadaşlar, eğer köşelerde böyle bir problem oluyorsa Displacement'ı iptal ediyoruz. Bunu materyale vermeyeceğiz. Ne yapacağız arkadaşlar? Nesneyi seçip ona vray Displacement Mod modifiyeri vereceğiz. vray Displacement Mod modu, e, <laughs> hep karıştırdım. <laughs> vray Displacement Mod modifiyerini verdikten sonra bakın burada no map yazar. E, ne yapacağız arkadaşlar? Burada e, Displacement'a bağladığımız kısmı artık buradaki no map yazan yere bağlıyoruz. Ve bir de arkadaşlar şu aşağıda aşağıda Keep Continuity tiki var. Ona aktif olması lazım. Şimdi kapatalım, yine hatayı görelim. Sağ tık V-Ray Frame Buffer yaptık. Tabii şeyi iptal ettim bakın. Buradaki Displacement'ı kopardık artık. Şimdi real time tekrar çalıştıracağım. Tabii hataları göreceğiz. Ama Keep Continue tuşuna bastığımızda sihir gibi düzelecektir. <laughs> Bu kadar basit arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak açık ve kapalı ya da kapalı açık, her neyse anladınız arkadaşlar. <laughs> Çözümü bu kadar arkadaşlar. Ee, bu vray displacement mod içerisinde şu değeri e, yüksel, yani bu değer tuğlaların ne kadar derz e, kalınlığına sahip olacağını belirten kısım. Mesela on santimlik derz yaptı burada şu anda. Derz yapmaya çalıştı. Bakın baya güzel yaptı arkadaşlar. Bir de bu vray displacement ile alakalı mutlaka söylemem gereken bir şey de çok geniş bir alan. Mesela üç beş bloklu bir sitenin zeminini kapsayacak bir plane'e e, çimen zemin yapmak istiyorsanız arkadaşlar, mesela böyle büyük üç beş bloklu e, bir sitenin zemini olsun bu plane'imiz. Buna vray displacement verdiğimizde e, burada arkadaşlar geniş alan olduğu için iki D'yi seçin. Kasmayacaktır. Ama böyle büyük alanda üç D'yi seçerseniz daha kaliteli yapmaya çalışacağı için bilgisayarımız yorulacaktır ve kasacaktır. Bilgisayarımız ne kadar güçlü olursa olsun kasan aslında burada bilgisayarın kendisi değil de V-Ray'in kendisi olduğu için yine de bilgisayar kasacaktır. Diyelim ve bu dersi de burada bitirelim arkadaşlar. Derslerimin faydalı olduğunu düşünüyorsanız bunları yorumlarda, like'larda ve abone olarak gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.